Eğer beni duyuyorsanız ihtiyarı görmek istiyorum hemen.
İhtiyar?
Hoş geldin Ali Rıza. Otur lütfen. İhtiyar gelmeden önce konuşacağımız bazı şeyler var.
Sen kimsin?
Ben. Kimi ihtiyarın gölgesi olduğumu söyler, kimi onun sağ kolu. İşin doğrusu onun korumasıyım sadece.
Peki bir adın yok mu?
Yok. Benim ismim yok. Ama ihtiyar Safir diye seslenir bana. Safir. Lütfen.
Benim ihtiyarla bir meselem yok. Masanın kılıcı olarak görevimi yerine getirirken neden aldınız beni? Hem de bu şekilde.
Göğsüne yediğin kurşundan bahsediyorsan eğer plastik mermi. Sözümüzü dinlemedin çünkü.
Söz dinlemeyen ben değildim. Fuat Ersoylu'ydu.
Bu yüzden mi onu öldürdün?
Öyle. Masanın uyguladığı kuralı yerine getirdim. Barışı bozan cezasını çeker.
Oraya ulaşmadan önce yapmış olsaydın anlardım. Ama ulaştık. Durdurmanı söyledik. Durmadın.
Benim kafamda başka bir soru var. Neden durdurmak istediniz?
Fuat'la ne konuştuğunu merak ettik. Sana neler anlattığını.
Bir şey anlatacak vakti kalmadı.
Peki burada ne yapıyor? Kulağına aşk sözlerimi fısıldıyor.
Her şeyi bildiğinize göre Burak'la olan husumetimi de biliyorsunuzdur. Burada oğlunu affetmemi istedi.
Affetmeni istiyor demek. Affetmeni istiyor demek.
Ah!
Sakın, sakın, sakın çıkarmaya çalışma, hareket etme. Zehir anında tüm vücuduna yayılır ve felç olursun.
Dost olduğunuzu sanıyordum.
Ben de öyle, ben de öyle. Fuat ne dedi? Anlaşıldı. Kendi canın o kadar da değerli değil demek ki. Sizin durak. Taksici arkadaşların. Hasan, Ferit, Ramço.
Kapalı abi.
Yok, ben de ulaşamıyorum.
Abi şimdiye dönmüş olması lazımdı.
Neyse sakin Ferit. Sakin, aradım ben de bir sürü yeri sağa solu. İlla bir yerden bulacağız.
Abi duramıyorum ya. Ya duramıyorum. Hep böyle yapıyor abi.
Ferit.
Sakin ol Ferit.
Oğlum bir dur. Ya sen bilmiyor musun Ali Rıza bu? Çıkar gelir bir yerden. Her defasında çıkıp gelmedi mi?
Abi hep böyle yapıyor. Tek başına gidiyor abi.
Oğlum bu oğlan bir sürü badire atlattı, tamam. Çıkar gelir. Sakin ol sen.